Harbi biliyorum lan.
Oh, ayaklarımı da uzattım. Tam FIFA modumdayım ya. Sabaha kadar FIFA.
Hazır lig maçı mı?
Sezon açılıyor mu ya?
Sabaha kadar FIFA. Monitörü de şey yaptım.
Hadi bakalım.
Virtüöz, orkestra şefi.
Üçler. Hadi Şizo.
Üçlülermiş.
Hadi bro, hadi
Bende mi lan?
Pas ver Şizo.
atacaksın ama. Benim boy ne?
Hadi bakalım.
İyisin.
Sezon açıldı mı?
Oğlum benim boy ne kanka? Kanka Ankara Messi olmuş.
Burak dikkat.
Rahattan gel.
Bırak tut.
Burak.
Sık.
İyisin defans.
Bırak.
Abi
Hadi topu alalım artık.
Sen de. Hadi çık artık. Rauf yavaş abi. İyisin.
Kanka ne güzel çıkartmadı işte.
Kanka.
İyisin Alfonso.
Şizo neredesin Şizo?
Helal Alfo, helal Alfo.
Alfo.
Alfa iyisin.
Ne oldu lan Doşin?
Yıkıldım.
Doşu üzüldü ama.
<laughs>
Kaçtın gördüm.
İyisin, sık.
Rauf.
Ah.
Abicim bencillik gene başladı bencillik.
Enti enti. Aldım orada topu.
Lan önüne attık, daha ne yapalım amına koyayım.
Kanka benim zıp zıp yok. Zıp zıp nerede amına koyayım?
Kanka neredesin sen
Sen
Bu nasıl
Şizo?
kalem neredesin sen?
pas kanka?
<laughs> Neredeyim oğlum?
Doşin sık.
Pas at lan.
Gördüm gördüm buradayım beyler. Sık sık.
Kanka Şizo select'e bassana.
İyisin iyisin.
Şizo kendini bulamıyor ki daha.
Select'e bas.
İyisin. İyi. Oğlum kamera kaçık gidiyor kanka sikerim. Kamera çok kötü oğlum.
Kamera kaçıp gidiyor diyor amına koyayım.
Select'e bas. Select tuşu var ya şurada, ona bas. Kamerayı kaybettiğinde.
Dur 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 ataktayız dur orospu çocuğu dur ataktayız amına koyayım.
Kanka bu ne pası?
Kanka bas direkt sen.
<laughs> Mermi kanka o bas değil.
Tut onu, tut onu.
Burak dikkat.
Burak!
Burak.
Ya salak piç tutsana.
Orospu çocuğu ileride bir iş yaptı, gol yemeyek ya.
Önüme attım nereye atayım amına koyayım.
Tutar ki onu Şizo.
Burak.
Burak Allah aşkına
Helal lan.
Burak.
kanka.
Sıkıntı yok. Abi alışmadım.
Burak sen e-sporcuydun hatırla
Dur dur. Dur dur.
<laughs> Harbi.
kanka.
İyisin.
Sıktın sıktın.
Ne
Nereye sıktın?
Sensin sensin.
Orospu.
yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim. Dur kamera çok kötü kamera çok kötü.
Koştuğum kilometreler boşuna gitti amına koyayım.
Oğlum adamın kamerasını niye ayarlamadınız?
Abi adam ben şut çekeceğim dedi.
İyisin Şizo.
Demek istedi abi.
Attım.
Tabi tabi.
Oğlum.
Ah görmedim onu görmedim.
Abi çok yavaş koşuyor çar.
Minimap kontrol, minimap kontrol.
Şuna bir bak götünü zor kaldırıyor amına.
Kanka önde kal sen. Önde Şizo.
Daha kasacağız çarları ya Şizo, dur amına koyayım. Ya ne yapıyorsun sen ya?
Bak Burak önde kalıyorsun.
Ya hayır hayır, rahattan gel.
Korkutuyor ya, hiç güven vermiyor.
Altay Bayındır, dur dur.
Aldın onu.
Yiyin onu.
Ye şunu ya, aynen öyle. Hadi çıktık.
İyi güzel, hızlı çık.
Kanka istediğin pasa bak kanka.
Onu kim istedi?
Sen istedin kanka.
Ben istemedim. Vallahi ben istemedim.
Şizo sık.
Şizo! <laughs> Ne yapıyorsun orospu çocuğu, bu ne amına.
O ne oğlum?
Boyuma bak, boyuma bak amına koyayım ya. Aman lan topu.
Kendini kaybetti o, dur kendini kaybetti o amına koyayım.
Arada duruyor ya kanka.
Burak aldın.
Rahat kesin.
Bravo.
Sık.
Nasıl tuttu lan onu içeride?
İyisin.
İyisin Doşin. Helal oğlum.
Buradayım oğlum, buradayım oğlum. Ver kaç, ver kaç.
Şizo tek pas.
Bak ortaladın Doşin.
Sık.
Aha.
Ah lan.
Enti enti.
Almaya çalıştım olmaz.
Hadi oğlum. Kurduk oyunu, kurduk oyunu.
İyisin sık.
Ya Şizo
Sesin gelmiyor size, sesin gelmiyor.
Şizo.
konuşmuyordu amına koyduğum.
Alo.
<laughs> Alo.
Konuşarak oynanır bu oyun.
Oğlum mikrofonum kapalı benim amına koyayım. Lan salak mikrofonum kapalıymış.
Evet.
Rahattan gel bende. Oynuyorsun.
Şizo!
Ferit iyisin, iyisin, iyisin.
<laughs>
Sık. Kare kare kare.
Bak bak Şizo amına koyayım oğlum, boyum kısa amına
Tut, tut. Ananı
Aha.
kodum.
<laughs> Doşi tuttu, tuttu, tuttu.
Sık.
Doşi koyar.
Aha.
Oy! Ah lan!
Ah.
Aa, anti lan.
Enti oğlum enti.
Ananı sikeyim be.
Oğlum bu boyla kafa pası attım. Arka direk, arka direk, yo, ön direk, ön, ön.
Aynen.
Ön
Şizo öne koy
Ananı
direk.
Şizo.
Koşuyorum.
sikeyim.
Love.
Vurdun Şizo.
Love. Oğlum ne güzel orta açtın lan.
Kaleye gir.
İyisin. Love döndün kanka.
Babiş gördün beni babiş.
Plase olur.
O da olur, o da olur. Çok iyi.
Ya kanka.
Abi botlar çok fena bu sene ya.
Elini kolunu sikeyim senin bu arada ya. Tuttur oğlum onu.
Açıl. Yapma, bırak artık.
Ananı sikeyim.
Vur.
Tuttu tuttu. Nice.
Helal lan defans.
Evet, ayarlayacağız abi, rahat olun ya.
Ya kanka ben bu bilgisayarın anasını sikeyim ya.
Ah lan.
Oğlum birinci monitörüm gitti kanka.
Nasıl yani?
Nasıl gitti?
Bildiğim birinci monitörümü yan monitörden bakıyorum şu an size. Dur bakayım.
Burak.
Ama hiçbir şey yapamam. Ama hiçbir şey yapamam.
Denendi denendi yok.
Defans hatası. Alfa gördün beni.
Attım abi. Offside yok.
Ferit gördün beni.
Vur.
Aha.
İyisin. Ah lan.
Ah.
Çok enti, çok enti.
Nasıl gitmedi?
Nerede?
Eyvah.
Yarra yedik.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kalende kal. Kalesin. Kır lan onun bacağını. Bu botlar niye böyle halay çekiyor abi? Çok iyi oğlum toplan.
Nice oğlum.
Boşum yukarıda.
Sıktım.
Lan oğlum bak.
Ah oğlum tahmin etmedim lan bana atacağını.
<clears throat> Neyse o zaman.
Güzel. İyiyiz.
Top canlı, top canlı, top canlı, top canlı.
İyiyiz. Ah geçmedi.
Ah be.
Enti enti.
Gel lan buraya. Çık.
Sen de bırak.
İyisin Burak, iyisin.
Bravo.
Yer mi oğlum Anadolu çocuğu?
Rahattan gel, rahattan.
İyisin.
Hadi bakalım.
İyisin.
Sıfır güven, sıfır güven. Oyna.
<laughs>
Diktim.
Aha.
Aha.
Aha Şizo'nun lan.
Yürü lan Şizo.
Şizo yürü lan.
Ah.
Aa.
Aha.
Bir daha gel abi.
Atacağım.
Sık lan.
Bana kitledi.
Üçgen.
Evet, sana niye kilitledi ya? Güzel, iyisin defans.
Helal lan sana Calderon.
Beni gör. Ah.
Attım da. Geçmiyor paslar ya.
<coughs> Aha. Oğlum bizim botlar var ya.
Ah. Aha. Ay amına koyayım be. Bir arkasına geçeceksin sandım defansın.
Offside alo.
Offside tuzağı.
İyisin, iyisin.
Hadi lan bir gol atalım amına koyayım.
Kaleye gör oğlum.
Olacak olacak.
Ay pazara yolladı adam amına koyayım.
<laughs> Offside.
Offside hocam.
Hocam.
Ya defans nerede, defans nerede ya? Ne yapayım buna?
Buna yapacak hiçbir şey yok Burak'ım.
Bana yapacak hiçbir şey yok.
Olsun abi.
Adam. <laughs>
Kör kaçıldı lan.
Ne yapıyorsun lan sen? Dur dur biraz daha hızlanayım, geliyorum seninle. Yetişemiyorum arkadaşlar. Adam çok hızlı.
Normal ya. Olacak olacak.
Ya 80 overall ne yapayım ki ben bunu?
İlk oyun, ilk oyun. İlk oyun olur.
İlk maç, ilk maç.
Ha, alışacağız daha.
<laughs> İkinci gün, ikinci maç, ikinci.
İkinci gün.
<laughs>
Rahattan gel ya. Alışamadım ya oyuna.
Benim takım kurup
Kırıyordum, kıramadım.
Adam çalım manyağı yaptı amanın.
gelebilirler ya.
Bu ne? Faul yaptı adam amına koyayım.
Aga.
Botlar niye almıyor ya?
<laughs> İyisin Burak.
Yarrağa bak. Siktir git.
Helalsin Celal.
Gördüm.
Neyi gördün lan?
Söylemem kimi gördüm. Atıyorum.
Cidden bir kat hadi.
Lan bir çalım. Çizo indir oğlum.
Lol lan şuraya.
Güzel. Bizde.
Lan elleme.
Offside değil mi lan?
Oğlum offside.
Oğlum bana kitledi sandım.
Oğlum. Dikkat.
Yetişmeye çalışıyorum.
Bu kadronun PlayStation'ı yok ki bura.
Full fokusum kalede.
Seneye ya. Seneye rahat kesin.
Onu sikeyim Burak.
Kale.
İyisin Burak.
Kale. Boş.
Dik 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 dik.
Gördüm.
Çitlenmiş ya.
Oğlum yavaş amına koyayım.
Aman.
Aha.
Güzel.
Ferit. İste topu ileride.
Abi.
Abim ya.
Ulan ben bota atmadım ki orada ilkinde ya.
Benim şar öldü, benim şar öldü.
Benim çar da öldü kanka.
Bizim bot ne yapıyor ya?
Bravo Burak.
Kale.
Güzel.
Kale.
Helal oğlum.
İyiyim, iyiyim.
Burak alır ya çıkıp.
Ben alırım, sıkıntı yok.
Alfa defansa gider. <clears throat> Oy.
Yat lan aşağı.
Yat oğlum, iyisin bot. Atağa katıldım.
<laughs>
Açıl. Onun.
Otururdu ya kanka.
Oturdu ama Burak. <laughs>
Kim olsa vurdu bu arada onu.
Benim kol.
Doşin la krokotiyi süre çabuk.
Hadi hadi bak kazanıyoruz bunu.
Ne oldu lan benim?
Bana atmayınız.
İyiyiz.
Güzel başladık.
Ferah.
Oğlum benim çar niye yürümüyor kanka?
Abi hareket yapmıyor. Benim çar hareket yapmıyor.
Ananı sikeyim.
İyisin, iyisin, iyisin.
Kaç.
Oğlum.
Bana niye fokusladı oğlum? Ha. Akıncı.
Kır lan onu.
Ya hayır, dakika 3 kanka.
Anladım abi.
Dakika 3 kanka. Dakika 3 kanka. Sinco. Sinco.
Göremedim. Doşin. Buradayım.
Çok iyi.
Hoş.
Kestim.
Sık.
Ah, biraz daha boy lazım galiba abi.
1.78 de yetmedi.
<laughs>
Amına koyayım ya. Defans hadi oğlum.
Ya bu ne amına koyayım? Nereye koşuyorsun öyle ya? Adam Supra. Oy.
<laughs> Oğlum bunlar tam dişimize göre bak.
Korktu amına koyayım. Ferit nerede kaçtın? Şizo nerede oğlum?
Bu nerede lan?
Aa!
Ah lan.
Vur.
Vur. Abi.
İnanılmaz.
O yine kapandı.
Şizo yine düştü.
Şizo yine düştü.
Alfa.
Sıvı soğutucu bozuk galiba.
Doşin ver kaç.
Ne? Bot niye geri attı bana ya?
Güzel güzel korner. Sal Baba Joe'ya.
Biliyorsun, biliyorsun. Yanlış.
Amına koyayım. Dur dur unut. Misklik attım. Hatırladım onu. Rahat kesit.
Oho. Offside amına koyayım.
Offside.
Offside. Ne yapıyorsun?
Salak mısınız ya Alper?
Ya öğrenmişsiniz. Ara pas sikeceğim ya.
Harbiden amına koyayım ya.
Helal kanka.
Abi bizim de şöyle paslar atmamız lazım ya. Hey hey.
Doşin.
Top kaçtı. Oy.
Oy.
Oy. Şizo amına koyayım ha.
Şizo.
Ferit.
Evet evet biliyorsun.
Oturur.
Biliyorsun.
Oturur.
Ananı sikeyim.
Siktir.
Ah.
Aa.
Ah lan.
Güzel güzel.
Ah.
İyisin.
Çok iyi.
Doşin.
Gol atın. Gol atın bunu.
Vur abi.
Çık.
Girmiyor.
Aa.
Aha.
Girmedi. Girmedi.
İnanılmaz.
Olacak olacak. Ucunda.
Mumuta bak. İyisin.
Çok iyisin oğlum.
Üstü gör.
Bravo.
Oy.
Çok iyi.
Hayır.
Oğlum yavaş yavaş.
Lan bir daha banaydı sonra ben Ferit'eydi.
Onu bırak. Ay ilk sen atacaktın direkt. Is your love. All I need is your love tonight.
Bir şey bilmez. Güzel.
İndiririm.
İndirdin Alfo.
Burada Alfa.
Helal. Enti enti.
Aman.
İyisin. Çok iyi.
Bravo. Ah.
Nasıl offside lan?
Alakası yoktu bu arada, onu söyleyeyim, ben gördüm abi.
Alakası.
Birader nasıl düştün?
Bir kere bekledim bile ya.
Kale. Zor top Ferit.
Normal çarpıyla attım biliyor musun?
Garip o. Ya Çarlar çok zayıf ya.
Koşuyorsun diye olabilir ama. Hadi yazdık bunu.
Rafa bir daha olursun.
Yaydayım.
Bekledik. Oturur.
Aha.
Oy!
Ha! Serdar Dursun.
Bir çöz ya.
Burak!
Benim asistim lan o.
Orkestra şefi.
Benim asistim mi?
Evet abi.
Orkestra
Virtüöz.
Çok rahat, çok profesyonel ya.
Orkestra şefi. Yerden gel.
R1 yuvarlak değil miydi oğlum?
Artık çok kötü abi. Onlara hiç bulaşma yani.
Gerçekten mi?
Atacaksan evet.
Ne?
Ya
Kanka bu golü nasıl
Atacaksan düz orta
bizimkinden çok girdi.
yedi ya?
aç abi.
Kanka ama faul değil mi bu ya?
Ezdiler amına koyayım ya.
Tamam.
İyisin Ferit, iyisin.
Ya hak! Ananı
Aha.
Sikeyim,
sikeyim.
Ananı sikeyim girdi sandım lan.
oh lan. Çok iyi. Doşin yaz lan, yazmadan gelme.
Yes!
İyisin.
Nice.
Bravo.
İyisin. Yes mi?
Nice.
Yes be!
<laughs>
Yes be.
Kaan be, Kaan be. Bugün spor yapmadık ya.
Kır oğlum onu.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ananın amı. Bota bak.
Allah'tan düşmüyorsun abi.
Eyvah.
Hiçbir şey yapamaz yani.
Kale, kale.
Kale al, kale alsana oğlum.
Aldın gittin, aldın gitti.
Çok iyi oğlum Burak, yürü sen de senin bu gol senin, bu gol senin.
Burak yaz lan.
Sık.
Bitir.
Ananı sikeyim.
Aa! Rob!
Allah abi.
Rob ne yapıyorsun lan?
Doşin.
Çıkarın lan o topu.
Bitir lan.
Nice oğlum.
İyisin.
Bravo. Bravo.
İyisin oğlum.
İyisin.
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 Buraya gel, buraya gel.
Oğlum paslara bak, falsola atıyor benim çar.
Ferit yürü bakayım.
Oğlum yoruldum yoruldum amına koyayım, yoruldum.
Üste.
Hocam adı bekledim yarım saat oldu.
Çok iyi oğlum Doşin. Doşin gördün.
Doşin tertemizim. Çok iyi pas.
Oy.
Abi. Ah. Bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Abi.
Amına koyayım yes lan.
Zorladı.
Olursun artık. İyisin.
Zorladı.
İyisin. Buraya gel.
Yes!
Buraya gel.
Helal.
Çekil.
Buraya gel.
Şov yaptı.
Hareketi izle. Ara beni bebeğim.
Hadi.
Çöz.
<laughs>
<laughs>
Nice.
Kime amına?
Nice. Göt pası, göt pası.
Götüyle pas.
Nice.
<laughs>
Erken oldu biraz sanki.
Bilemedim.
Soru işareti ya.
Bir veremedim o pası, bir veremedim ya.
Ah. Geçmedi. Bravo.
Çok iyi oğlum.
Bir daha.
Sık.
Abi. <laughs> Helal.
Amına koyayım. <laughs>
Şutlar da gidiyor yani.
Arada uzaktan açılsa da.
Evet gidiyor.
Nice.
İyisin kale. Harekete bak. Yediğin çalıma bak defans ya.
<laughs> Amına koyayım, faul değil mi?
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Doşin ilerideyim full.
Ha siktir.
Oğlum paslara bak, dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama perk harbi
Şizo sık.
Uy Şizo.
etkiliyor ha.
Şizo.
Bak bak, perk işareti çıktı.
Mal.
O sende çıkıyor galiba kanka.
O 15 dakika çalışıyor abi o.
Bende çıkıyor aynen. Adam çıldırdı bak, delirdi adam, delirdi, sinirlendi. <laughs> Bak bak amına kodum çocuğu.
Hareketlere bak.
<chuckles>
Güzel. Helal takım.
Nice oğlum, nice
Bravo, bravo.
Helal takım.
nice.
Alışacağız dedik.
Ya.
Alışacağız dedik.
Şizo gol attın lan. Neredesin?
Şizo galiba camdan aşağı attı ya bilgisayarı.
O işlemci yanıyor dedi ya. Galiba orada açıdan yanıyordu ya.